Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Bugünkü inceleme konum Gotrax G Pro. Tam 3 tekerlekli bir scooter. Daha önce hep 2 tekerlekli scooterları gördük. Özellikle denge kurmakta korkan insanlar için bu scooter'ı bir denemelerini tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi kendi kendine bile dengede durabiliyor. Sizin düşme ihtimaliniz ve dengenizi kuramama ihtimaliniz epey düşük. İki tekerlekli scooterlardan korkanlar, ben dengede duramıyorum diyenler ve ayrıca scooter dediğiniz biraz konforlu olsun diyenler bu videoyu sonuna kadar izlesin. Gerçekten güzel bir scooter incelemesiyle karşınızda olacağız. Arkadaşlar ShiftDelete.Net YouTube kanalında daha önce pek çok elektrikli scooter incelemesi yaptık. Ben elektrikli scooterları çok fazla incelemiyorum. Çünkü niye? Elektrikli scooterları kullanırken özellikle süspansiyonu olmayan scooterları sürünce ben rahatsız oluyorum. Yolda kaç kere denedim. Yoldaki o boyalı tırtıklarda bile süspansiyon yoksa scooterla zıplıyorsunuz. Zaten benim bir cüssem var. Motoru çok güçlü olmayan scooterlar zaten beni çok fazla çekmiyor, kaldırmıyor. Ayrıca bu kiloyla beraber amortisörsüz bir scooter'a da bindiğimde tüm çukurları, tüm yoldaki çatlakları bile gidonda elinizde hissediyorsunuz. Gidondan sonra da titreşim halinde o vücudunuza gidiyor ve diyorsunuz ki bunun ben faydasından çok zararını görüyorum. Ama gerçekten ofise gelince merak ettim. Samet çekecekti bu videoyu. Bu scooter'ı denemek istiyorum dedi. Çünkü arkada çift lastik var. Denge problemi yok ve bu çift lastikte de süspansiyon var. Yani çift süspansiyonla beraber geliyor. Denedim, sürdüm. Gerçekten rahat. Şimdi Gotrax G Pro'yu kullanmadan önce bazı önemli özellikleri sizlere söylemek istiyorum. Tam şarj olma süresi 5 saat. 300 wattlık bir motor gücü var. Yokuş yukarı çıkarken bu anlık 600 watt seviyesine çıkabiliyor. Tek tuşla kolay bir şekilde katlayabiliyorsunuz. Ayrıca tek şarjla 30 kilometre ortalama menzil bizlere sunuyor. 10 inç havalı lastikler var. 25 kilometre maksimumuz, 20 derece tırmanma açısı ve maksimum 20 kilo taşıma kapasitesi bizlere sunuyor. Şimdi dilerseniz bir farklılık yapalım. GoPro'yu hem gidona takayım beni görün, hem de benim kafamdan sürüşümü görün. Sürerken size bu ürünü anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi kayda gireceğiz. Biraz tipim komik olabilir. GoPro'yu bir açıdan buraya bağladık. Bir de gidondan bana bağladık. Sürerken deneyimleri anlatacağım. Şimdi beni Anıl çekiyor. Çalıştırmadan önce şunun da bilgisini vereyim. Şifreli çalıştırma var. 3 tane 0 yaptık. Artı ve eksi ile her rakamı ayarlayabiliyorsunuz. Bir sağa geçmek istiyorsanız da güç butonuna basıyorsunuz ve en son 3 tane baremde şifreye girdikten sonra 2 kere çalıştırma butonuna bastıktan sonra şifre girildi ve burada farı da görüyorsunuz, çalıştı ve hemen önde bir led farı var. Şurada bir zil var. Hemen zil de göstereyim. Bir de hemen burada da hız ayarı var. Ön taraftaki gidonlar bu şekilde. İki tane de fren şeyi var. Biraz çalıştırmadan önce Yine bir kendinize hız vermeniz lazım ama pek çok scooter'daki gibi çok da fazla kendinizi parçalamanıza gerek yok. Hemen hızlanmaya başlıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben scooterlarda konfor arıyorum ve yeni yeni artık konforlu scooterlar başladı. Şu an parke taş bir yoldan gidiyorum ve süspansiyon hissi gerçekten başarılı. Herhangi bir şekilde sorun olmuyor. Şuradan indim ve ara yollardan gitmeye devam ediyorum. Şuradaki LED gösterge ekranı da gayet detaylı, güzel. Ne kadar menzili kaldığını şurada bataryada görüyorsunuz. Hızı da bizlere gösteriyor. Şimdi şöyle normal yolda devam ediyorum. Şu an 15 kilometre hıza çıktım. 25'e kadar çıkabiliyor son hız olarak. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Menzilde yaklaşık 30 kilometre. 5 saat tam şarj olma süresi var. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Bakın mesela şu an çukurlardan geçiyorum. Şöyle. Çok da hani konforlu açıkçası, yani konforsuz diyemem. Normalde şuradaki çukurlardan, yamalı alanlardan süspansiyonsuz bir scooterla geçsem çok kötü bir deneyim olurdu. Ama şu anda gerçekten konforlu bir scooter olduğunu söyleyebilirim. Şimdi 3 teker olduğu için dönme turu nasıl diye merak edebilirsiniz. 2 tekerlekli scooterla 3 tekerlekli scooter'ı kullanırken biraz deneyim farkı oluyor. Bu deneyim farkı neden oluşuyor derseniz 2 tekerlekli scooter'da biraz yatarak dönebiliyorsunuz ama 3 tekerlekli bir scooter'da kendinizi çok da fazla yatırmanıza gerek yok. Onun da bilgisini vereyim. Rahatlıkla kendisi dönebiliyor. Şu anda yokuş yukarı çıkıyorum. Yokuş yukarı hızım 12 şu anda görüyorsunuz. 12 gibi bir hızım var. 13'e doğru çıkıyor, 14. Hani bu yokuşa göre ki ben de ürünün maksimum taşıma kapasitesindeyim. Herhangi bir şekilde bayılma olmadan yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben normalde bir otomobil kullanıcısıyım. Bu tarz scooterları trafiğin yoğun olduğu bazı bölgelerde kullanmak isterim. Onun için de çok güzel bir şey var. Tek tuşla şu gidon katlanabiliyor. Detaylarda görebilirsiniz. Bu gidonu katladıktan sonra çok rahat bir şekilde bagajınıza koyup çıkartıp bu scooter'ı kullanabiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Tabii ben trafiğe takıldım size anlatırken. Çok ayağınızla hızlandırmaya kalkmadan hemen kendi kendine hızlanıyor. Bu güzel. Şimdi burada bir fren testi yapacağım. Yokuş aşağı iniyorum. Ben frene basmadım. Burada çukuru bir gösterdim. Gördüğünüz gibi çukurda gayet sarsmıyor. Gene sarsmıyor. Şimdi frene basıyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde durdum. Yokuş aşağı almama rağmen. Yani herhangi bir şekilde güvensizlik hissi vermiyor. Hayatımda daha önce kullandığım scooterlarda, bazı scooterlarda frene bastıktan sonra öne yığılma gibi sorunlar yaşadım. Bu scooterda herhangi bir şekilde kullandığımda sorun yaşamadım. Dediğim gibi tabii arkada çift tekerlek olduğu için belki iki tekerlekli scooterlara göre biraz güç kaybı oluyor olabilir. Onun çok detaylı incelemesini Yapamadım ama Gotrax modellerinde iki tekerlekli scooter da var. Sadece 3 tekerlekli değil. İki tekerlekli scooterları da listede görebilirsiniz. Aşağı link olarak ekleyeceğim. Tekrardan yokuş çıkıyorum. Şu anda gitmeye devam ediyor. 10 kilometre hız. Tabi yavaş yavaş artık hızlanacak. 10'dan 11'e çıktık. 12'ye çıktık. Ama dediğim gibi ürünün maksimum taşıma kapasitesindeyim ve ona rağmen gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle arabaların yanından gitmek trafikte güzel bir his. Şimdi Arnavut kaldırımı diyebileceğimiz taş yoldan geçiyorum. Çukurlarda gördüğünüz gibi gerçekten konforlu ki zaten böyle bir scooter'da da alacaksanız insanlar en azından bu konforu bekliyor. Bir de şunu da söyleyeyim. Cüsseliyseniz ya da ben scooterları iki kişi binmenizi tavsiye etmem ama binenler de oluyor. İki tekerleklilere göre yer avantajı da var. Ayak bastığım alan daha büyük. Böylece ben daha rahat duruyorum ve ayrıca 15'ten aşağı frenle yokuş aşağı durdum. Evet sevgili izleyenler, Gotrax G Pro'yu çektik. Türkiye'ye yeni gelen bir marka. Evofone'la beraber geliyor. Evofone distribütörü, Evofone getiriyor. Hani bir garantiyle ilgili bir durum olduğunda Evofone'la iletişimde olacaksınız. Evofone'un da pek çok garanti merkezi var. O konuda bir sorun yaşayacağınıza inanmıyorum. Gotrax markası da Texas merkezli Amerika markası. Ürünle ilgili deneyimlerimi zaten videoda söyledim ama tekrar bir özet geçecek olursak en büyük avantajı iki tekerlek üstünde denge kuramayan ya da denge kurmakta zorlanan insanlar denge kurmak için bu scooter'da herhangi bir ek çaba sarf etmiyorlar. Ayrıca scooter konforlu. Hava dolu lastiklerle beraber zaten çukurları ya da çatlakları sönümlemesi bir güzel. Süspansiyonla da desteklediğinde bu daha da güzel bir hal alıyor. Ortalama 30 kilometre seviyesinde bir menzili var. Son hızı 25 kilometre. Daha hızlı bir scooter almak ister misiniz bilmiyorum ama 25 kilometre hızlarda yeterli. Çünkü frenleme noktasında baktığınızda da çok yüksek hızlara da çıkmamak lazım bu ürünlerle. Onu da söylemek isterim. Sırf bu özelinde değil. Yani sonuçta bu bir araba değil. Dışında bir şasi yok. Güvenlik kısmında sadece sizsiniz. O yüzden çok da hızlara heves etmemek lazım diye düşünüyorum. 25 kilometre son sürati var. 30 kilometre gibi menzili var. Ürünün dengesi, konforu hoşuma gitti. Özellikle ayak koyma yeri gayet rahat. Hani ben bazı ürünlere sığamayabiliyorum ve bazı ürünler de beni taşımayabiliyor. Bu ürünün taşıma kapasitesi 120 kilo seviyesinde. Ben de 120 kilo seviyelerindeyim. 115, 110, 120. Yani beni rahatlıkla taşıdı. Bazı çok dik yokuşlarda tabii ki de yokuş aşağı gider ya da düz yoldaki gibi hızlı gitmeyebiliyorsunuz ama çok da ciddi benim çıkamadığım bir yokuş olmadı. Kağıthane biraz yokuşlu bir yer. Bizim sokakta da yokuş var, denedim. Herhangi bir şekilde sorun olmadı. Yokuş aşağı fren testi de yaptım. Frenleri de gayet güven veriyor. Yani ben ürünü beğendim. Çok riske girmek istemeyenler, konfor sevenler bu scooter'a şans verirler. Görüşlerinizi, yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.